Evet, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Kia Sportage. Kia Sportage yenilendi, makyajlandı. Bayiye geldim. Bu arada Kia Picanto ve Stonic için de fiyat aldım. Onlardan bahsedeceğim size. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Buyurun gelin başlayalım. Evet, şöyle makyajlanan Kia Sportage'la başlayalım. Kia Sportage'ın özellikle eski kasasından şu ön far grubunun ne kadar değiştiğini anlatacağım. Özellikle şu far grubu gördüğünüz gibi dikey bir form oluştu burada. Dikey bir form tasarımı var. Bu gördüğümüz mavi G T Line paketi arkadaşlar. Şöyle liste fiyatından da bahsedeyim. Gördüğünüz gibi. Yani aracın ön kısmı daha köşeli, daha sert tasarımlara bürünmüş. on dokuz inç jantlarla geliyor bu arada. Gördüğünüz gibi bu köşeli hatlar, sert hatlar jantlarda da devam ediyor. Rengi bu arada güzel. Siyahla bu mavinin tonu yakışmış. Arka far grubunda çok fazla bir değişiklik yok. Çizgiler gelmiş. Daha belirgin. Şurada üç boyutlu ledler var. Form olarak zaten bir makyaj geçirdi arkadaşlar. Makyaj ne demek onu da şöyle bir hatırlayalım. Otomobilin dış hatları değişmiyor. Far grubu, tampon grubu değişiyor. Bakın şurada direksiyon gördüğünüz gibi elektrikli otomobillerden bir evrilme var. Zaten full bir araç. Şöyle içine bir geçelim. Sizlerle beraber hemen hızlı. Burada yarı sert, yarı yumuşak bir plastik grubu var. Şurada Winnex kumaş kullanılmış. Çift renkli direksiyon bence güzel. Spor gösteriyor. Gayet güzel. Dörtlü grubu. Evet. Şurada torpidonun bu açıyla gelmesi çok güzel. Yani çok dik değil. Hafif bana doğru kırk beş derecelik açıyla gelmesi görüş açımı arttıracaktır. Arttırıyor. Dikiz aynaları çok büyük. Bir başka Sportage'ı görebiliyorum. Gördüğünüz gibi cam tavanla geliyor arkadaşlar araba. Cam tavan bu arabalarda olmazsa olmaz. Bir kere siyah renk çok güzel. Siyah renk. İşte burada koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma gördüğünüz gibi buraya konumlandırılmış. Yokuş iniş desteği, Start stop'la burada sürüş modlarını. Vitesi buradan atıyoruz bu arada.
Buraya konumlandırmışlar. Kablosuz şarj özelliği var. Burada Type-C ve Type-C çıkışı var. Işıklar çok güzel bu arada. Sarı ve beyaz farklı renk kullanması dikkatimi çekti. İsterseniz kol dayamaya bakalım. Çok fazla uzatmadan bu kısa bir bayi turu incelemesi olacak. Koltukların kalitesi çok güzel bu arada. Sizlere bu arada Harman Kardon görüyor musunuz? Hemen Picanto ve arkamda da görmüş olduğunuz Stonic'in bayi kampanya fiyatlarından bahsedeceğim. Evet. Arkadaşlar on dokuz inç jantla gelince araba yükseliyor. Yani şunlar eski modelde de vardı. Şunlar bakın. Şu koltuk tasarımı güzel. Kol dayama zaten bu paketlerde oluyor. Arka yaşam alanı gayet geniş, rahat. Cam tavan açılıyor bu arada bu modellerde, onu da söyleyeyim. Hemen isterseniz Kia Sportage'de aldığım pazarlıklı bayi fiyatını söyleyeyim. Bu arada bir bilgi paylaşayım hemen. Ee, satış danışmanı arkadaşımdan aldığım e, sürpriz bir bilgi diyelim. E, hemen onu söyleyeyim. E, cool paket, yani bu aracın en boş, en uygun, e, muhtemelen yüzde seksen Ö T V dilimine sokacaklardır. E, fiyat performans olarak çok daha uygun olması için cool paketi Türkiye'ye getiriyorlarmış. E, aldığım fiyatta Elegance'da, bu değil tabii ki, bu G T Line fiyatı. Elegance'da da aldığım fiyat son rakam iki milyon yedi yüz elli bin. Bayi pazarlıklı fiyatı. Elegance'da aldığım bayi pazarlıklı fiyatı. Bakın Elegance dediğimiz şu, görüyor musunuz? Şu liste fiyatı üzerinden şöyle paketi de çektim. Renk de bu. Bu da güzel bir renk. Jant tasarımları aynı G T ile Elegance. İçeride bir değişiklik var. Şöyle bir göstereyim. Bu araçla ilgilenenler varsa gördüğünüz gibi zaten elektrikli koltuklar falan geliyor. Bakın direksiyon değişti. Şurada bakın Winnex yok. Görüyor musunuz? Ses sistemi. Yani ufak dokunuşlar. Yani sizi ne mutlu edecek bilmiyorum ama Elegance paketi de gayet dolu bir araç. Bakın ışıklandırma değişti, gördünüz mü? Yani burada ışıklandırma yok. Çok küçük detaylar var Elegance'la G T arasında. Bu ne kadar sizi mutlu edecektir. Ona göre kararınızı verirsiniz. İsterseniz arka kısmına da bakalım. Sonra hiç uzatmadan dediğim gibi Evet. Hazır motor kaputunu açık bulmuşken bu araçlarda bir altı turbo benzinli motor var biliyorsunuz. Zaten e, Kia'nın motoru rüştünü ispatlamış, güzel, başarılı bir motor. Bu da prestij paket arkadaşlar. Yani burada elegans var, prestij var ve gördüğünüz gibi G T Line paket Kia showroom'da sizi bekliyor. Hemen Picanto'ya geçelim. Picanto'da arkadaşlar Kia'nın şu anda bayide alabileceğiniz en uygun fiyatlı aracı. Şöyle içine geçip size aldığım bayi pazar, bu arada direksiyon güzel tasarım, yani spor bir direksiyon. Aldığım bayi pazar fiyatını aktarayım. Hemen Stonic'e geçelim. Picanto'da arkadaşlar bir milyon üç yüz bin T L'ye hayırlı olsun diyorlar nakit alımda. Bu araçta yetmiş dokuz beygir bu arada. bir nokta iki motor, bir iki motorla Cool paketten aldığımız fiyat. Ee, Stonic'te hemen şimdi ekrana getireyim görüntüsünü. Burada da aynı bir nokta iki motorla Cool paket. Bu arada sıfır faiz iki yüz bin lira bir kampanya var. Kia'nın Stonic modelinde. Cool pakette de bir milyon altı yüz altmış bin T L'ye hayırlı olsun diyorlar. Bu araç yüzde seksen Ö T V diliminde bu arada. Bunu da belirteyim. Sınırlı sayıda olduğu bilgisini de aldım. Yani, e, mesela Cat yok şu anda bayide. Kia Cat. Bu aracın da sınırlı sayıda olduğu bilgisini aldım. Ee, siz de paylaşabilirsiniz. Bu arada farklı fiyatlar aldıysanız mutlaka altta yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ee, şimdilik Kia bayi turundan aktaracaklarım bu kadar. Umarım faydalı, güzel, beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.